Minyonlar. Minyonlar bizden çok daha uzun süredir bu gezegende. Birçok isimle anıldılar. Dev, Gar. Şu yörüngedeki şapşalın teki bu arada. Hepsinin amacı aynı. Gelmiş geçmiş en çılgın efendiye hizmet etmek.
C'est Big Boss. C'est la banana. <laughs> Miam, miam. Huh? Aïe, aïe, aïe. Hey.
Bir efendi bulmak kolaydı ama onu orada tutmak, işte olaylar burada karışıyordu.
Oh.
Ama yapacak bir şey yoktu, aramaya devam ettiler. Illumination Entertainment sunar.
Paratopa! Okay! Pancake! Oh. Yeah. Ah. Pita paraboom! Ooh. Yeah! Oh. <laughs>
Bir efendileri olmayınca hedefleri de yoktu. Amaçsız ve çok mutsuzlardı. Eğer böyle devam etseydi kesinlikle yok olurlardı. Ama bir gün bir minyon öne çıktı. Kevin gururluydu. Kabilesi için gelmiş geçmiş en çılgın, en kaçık efendiyi bulma görevini almıştı. Stuart genelde hep açtı. O muzunu yemeye devam eden olacaktı. Ve Bob.
Oh.
Bob çıktıkları bu maceradan fena ürkmüştü.
Huh? Huh?
Les bidots?
Matoka. Polano la matoka. Huh? Banana? Stuart? Banana. Banana! Stuart! Stopa! Stopa!
New York 1968, Guru'dan 42 sene önce.
Bocatona!
Illumination minyonları sunar. Karşınızda Kevin, Stuart ve Bob.
Oh, hello, Papagena. Tu le bella con la papaya.
Devam edecek.